Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Yağmur Tanrısevsin'den yepyeni görüntüler getirdim. Güzeller güzeli oyuncumuz arkadaşının düğününe katıldı ve birbirinden güzel pozlarını sevenleriyle paylaştı. İşte sizler için bu tatlı görüntülerden birkaç tanesini videomuza ekledik ve paylaşıyoruz. Umarız ki bu tarz paylaşımlar hoşunuza gidiyordur. Eğer bu tarz paylaşımların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.